Evet, teknik bir hatadan dolayı canlı yayınımız devam ediyor arkadaşlar. Evet, yeni gelenlere herkese merhaba. Selam, hoş geldin. Selam, ben tek geldim. Yok yok, dahası da gelir herkes. O zaman başlasın. Terliksiz Adam şu an canlı. Okul dönüşü, ev, eve dönüş, işten eve dönüş ve şu an tam da buradayız. Canlı yayın devam ediyor. Selamlar, saygılar. Türkiye'nin seksen bir vilayetinden beni nerede izliyorsanız selamlar söylüyorum. Almanya, Fransa'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya, Rusya'ya, Türkmenistan'a, Azerbaycan'a sevgiler, saygılar diyorum. Abi ismimi okur musun? Gülay demiş. Abi ismimi okur musun? Şimdi başladık şimdi. Ormanın tatsız adamı. Neredeysek? Orada mısınız? Terliksiz Adam burada. Kalp yapar mısın? Kalbi tutmak için. Şimdi arkadaşlar canlı, canlı yayını biraz uzatacağız bugün. Evet, sevilen sevilmeyenler, kitap okuyanlar okumayanlar, ruh halini bozuk olanlar bozuk olmayanlar. E şimdi Terliksiz Adam. Terliksiz Adam burada. Siz orada mısınız? Abi ismimi okur musun? Kalp yapar mısın? Terliksiz Adam şu an canlı yayında arkadaşlar. Ormanların terliksiz adamı eve dönüş başlıyor. Ne Power Türk, ne Kral F M, ne Kafa Radyo. Sadece Terliksiz Adam dijital platformlardan, YouTube'dan, YouTube'dan canlı yayın başlıyor. Sevgiler, saygılar. Gençler ne haber? İyi senden. Abi ismimi okur musun? Yine Bupla Mapiu yazmış. Şimdi sıkı durun. Havaya kalktık. Şöyle üç yüz altmış bir derece dönüş. Haydi o zaman. Terliksiz Adam burada.
Burası Terliksiz Adam kanalı. Kesintisiz yayın devam ediyor. Haydi o zaman. Ben ormanların terliksiz adamı. Abi adımı okurun. Ra Raf Wolf. Haydi İstanbul'dan, Ankara'dan. Var mı? Abi dans yap. Ve şimdi kafa, göz, her şey dal, pu, fez. Abi dans yap. Abi bir şey soracağım. Öl, ölüm. İleriki dakikalarda terliksiz adam buradaysa siz de buradasınız. Umarım iyisinizdir. Mutluluk dolu gözlerle bakıyorum size. O zaman yeni gelen, kanalıma yeni gelenlere merhabalar diyorum. Selamlar olsun. Selamlar, merhaba. Nur. Abi bir şey bir şey soracağım, ölümü. Ölüm mü? Evet. Başlıyoruz. Terliksiz adam canlı yayında. Bu adam bu adam terliksiz adam. Abi abi kaç. İmdat! Alıkoyuldum. Kaçırıldım. Yardım edin o zaman, sesimi duyun. Ben terliksiz adam, sizleri seviyor. Her zaman kanalımı sizler için açıyorum. Bugün yine doğadayız. Doğayla iç içeyiz. Görüyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Abi araya, abi ora now. Hello diyoruz yeni gelen arkadaşlara. Yeni gelen arkadaşlara tabii ki Avrupa'dan izleniyoruz. Türkmenistan'a, Azerbaycan, Türkmenistan, Rusya, Hollanda, Belçika. Daha birçoğu sayamadığım hepsine sevgiler, saygılar. Doğayı kimler seviyor? Kalpleri görüyorum. How are you? Selamlar olsun. Selamlar Siksin abi. Sıksın abi demiş. Teşekkürler. üç yüz altmış derece dönüş yapalım hadi. Evet. Buradayız. Abi orta. Abi bir şey sormak istiyorum. Sorun. Sorun o zaman. Terliksiz adam şu an biraz biraz sonra şova başlıyor. Başlıyor, başlıyor. Terliksiz adam şov yapacak size. Hadi biraz deniz kenarına. Şimdi şovumuza başlıyoruz. Biraz dans edelim ya. Bizler olduğu gibi Evet arkadaşlar, Terliksiz Adam burada. Deniz söylesene. Abi Belçika'dan selamlar demiş. İzzet Geyik selamlar olsun kardeşlerim. Dünyanın öbür ucuna, dünyanın öbür ucuna selamlar, saygılar diyorum. Evet, şimdi şovumuza başlıyoruz. Hazır mıyız? otuz altı beş değil arkadaşlar. Haydi haydi. Dansa gel. Dansa, dansa, dansa. Gün batmadan dans ediyoruz. Evet, bu telefonu da böyle koyarsak. Sogurluyoruz. Terliksiz adam. Haydi o zaman. Burada mıyız? Evet arkadaşlar, geliyoruz. Beni burada takip edebilirsiniz. Ben Terliksiz Adam. Şu an canlı yayındayız. Evet, yeni bir hareket öğrendim şimdi. Ne gelin buraya. Haydi dostum, Terliksiz Adam.
Haydi gelin kardeşler, haydi. Terliksiz Adam canlı yayın devam ediyor. Bazı kişiler de gelebilir arkadaşlar. Onun için ayarımızı bozmuyoruz. Sizleri sevdiğim gibi. Geliyoruz.
Zaten konuştum ben.
Evet şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar gelebilir.
Evet, okulda.
Canlı yayına biraz içine
Sen bir şey izliyorsun ve böyle nasıl
bakalım. Devam ediyoruz. üç yüz altmış derece dönüş. Evet arkadaşlar, terliksiz adam burada. Abi bu ne ya? Ne yapıyorsun? Niye mutlu? <laughs> O güzel işte. O çok güzel. Harbiden ha. Motorlu bire geçti. Şimdi şovumuz devam ediyor. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ya bunlar harbiden bu takipçilerimi seviyorum ya. Şurada bir kütük var. Onun üzerine çıkıp güzel hareket yapmak istiyorum da. Bakalım olacak mı? Görüyor musunuz? Evet, kütüğü gördünüz mü arkadaşlar? Çok kötü demiş kalitesiz. Eee işte. Böyle gidiyoruz. Siga. Kütüğü gördünüz mü kütüğü? Manzara nasıldı? Bakalım şöyle. Şöyle biraz. Aynen. İşte bir tane monitör olsa çok güzel şeyler yapacağız.
Kıymetli dostlarım, kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Komik komik manzara demiş. Ne yapıyorsun abi? Teşekkürler Ronaldo Edit'e. Selamlar, saygılar olsun. Bu canlı yayınların sadece eksiği ne biliyor musunuz? Müzik. Müziksiz hiçbir şey olmuyor biliyor musunuz? Ben Deniz Terliksiz Adam. Eve dönüş, okul dönüşü, iş dönüşü. Terliksiz Adam şu an canlı yayında. Abi seni kaçırıldım mı? Evet, kaçırıldım arkadaşlar. O zaman yazalım. Kimler beni takip ediyor? Nereden takip ediyor? Hadi biraz canlandıralım burayı. Ekranımız canlansın biraz. Hadi o zaman. Yazın arkadaşlar. Beni nereden takip ediyorsunuz? Abi profil neden kırk üç buçuk ay- ayak var? Öyle. Ben de kırk üç giyiyorum zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazın, ben okuyorum, kalpleri görelim. Terliksiz Adam sizin için büyük bir kalbe sahip. Umarım o kalbe değer değerim ben. Geniş bir kalbime sahipsiniz. Buradan sevgiler, saygılar. Abi demiş. Abi abi abi. Arkadaşlar, Terliksiz Adam şu an canlı yayında. Kapatacağım o zaman. Kapatıyorum. Kapatayım mı bu canlı yayını? Selam, merhaba Metehan Paat. Siz. Abi kaçırıldım mı? Evet. Canlı yayını kapatalım mı, kapatmayalım mı? Kapatmayalım. Almanya'dan selamlar, saygılar. Sağ ol kardeşim benim. Almanya'ya selamlar. Almanya, Fransa. Kapatma. O zaman haydi coşturalım burayı. Biraz neşemiz gelsin ya. Neşesi olmayanlar gelsin buraya. Neşesi eksik. Mutsuz olanlar neredesiniz? Yüzde yüz mutluluk var burada. Haydi dostum. Terliksiz Adam mafya oldu. Terliksiz Adam kaçırıldı. Yazın. Yeğenim demiş. Aleyküm selam demiş Metan, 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 Metan. Sizler desteklerinizi verdikçe ben burada olacağım arkadaşlar. Haydi dostum. Buradayım. Evet, şu an canlı yayındayız. Cidden mi kaçırıldım mı? Evet, soyadım Mutlu. Mutlu et bizi bakalım. Soyum Mutlu.
Ekranların en deli, en tehlikeli terliksiz adam. Cidden kaçırıldım, evet. Evet, sevgiler, saygılar. Bir arkadaş moderatör olmak isterse buraya yazsın. İstanbul'da yaşayan birini moderatör yapalım ya. Bu kanalı biraz açtıralım. Hadi evet. Orada mısınız? Alo. Haydi bakayım, bunu uyanın. Neredesiniz ya? Hadi dostum. Ben buradayım. Siz neredesiniz? Gün batımına yetişmek yetişmek isteyenler buyursun gelsin. Terliksiz gün batımı devam ediyor. Kimler beni nerede takip ediyor? Bakalım, yazın. Yazın arkadaşlar, okuyorum. Yes baby. Hello. Hello. Aleykümselam'dan kaldı son ekran da geliyor. Evet arkadaşlar. Orada mısınız? Ne oldu bu canlı yayına ya? Koptu mu canlı yayın? elli sekiz kişi görünüyor. Halen hiç ses yok, soluk yok ya. Orada mısınız? Alo. Kayboldu hepsi. E ne oldu buna? Dondu mu yoksa? Ne oluyor buna ya? Sesim geliyor mu?